Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir ürünümüz olan kırk beş çarpı otuz beş show kafe, kafesimizin nasıl kurulduğunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi kafesimiz beş parça, beş tane ana parçadan oluşuyor. Diğerleri ise telidir, tavasıdır. Yanında hediye gönderdiğimiz ağaç tüneyidir. Doğal ağaç tüneyidir. Ön pleksi koruması, iki adet maxi yemliğimiz, bir adet İtalyan iki yüz C C suluğumuz ve dört tane de şu göndermiş olduğumuz klipslerden oluşuyor. Ee, ufaktan isterseniz size kurulumunu anlatmaya çalışayım. Önce alt taban parçamızı tek delik öne gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonra ikinci parçamız olan, yani yuvalık yeri sola gelecek şekilde, yuvalık iç kapağı içeri gelecek şekilde parçanın soluna delikleri karşılayacak şekilde yerleştirip arkaya doğru ufak bir hareket yapıyoruz. Bu mekanizmanın kendini kilitlemesini sağlıyor. İkinci parçamız yine aynı sol tarafın e, simetrisi olan fakat burada yuvalık deliği yoktur. Şu geniş olan taraf öne gelecek şekilde yerleştirip yine arkaya doğru ufak bir hareketle mekanizmanın kilitlemesini sağlıyoruz. Daha sonra ürünü öne doğru yatırarak arka paneli, yani ağaç desenli gördüğümüz paneli üçlü tırnak aşağıya gelecek şekilde yerleştirip şu tırnakların da oturmasını sağlıyoruz önce. Geriye doğru ittiriyoruz. Daha sonra alt tabandan ve bu parçadan tutarak, tabii kilitleme mekanizmasını henüz takmadığımız için parçayı tutarak aşağı doğru indiriyoruz. Ürünle birlikte size göndermiş olduğumuz klipslerimizi yuvalarına yerleştirip öne doğru bir hamle yaparak kilitlemesini sağlıyoruz. Aynı şekilde Diğer yuvaya da diğer klipsi yerleştirerek oturmasını sağlıyoruz. Kafesimizi tutarak taban aşağıya gelecek şekilde yine yerleştiriyoruz. Ee, üst sacı takmadan önce, üst parçayı takmadan önce şu görmüş olduğunuz yaprak deseni ne doğal ağaç tüneğimizin montajını sağlayacağız. Ağaç tüneğimizde gördüğünüz olduğunuz bir kelebek ve geniş bir somun vardır. Somunun biri ağaç tüneğinin üzerinde kalacak. Bunu kafesimizin içerisinde ağacın istediğiniz herhangi bir yerine, biz genelde ortayı tercih ediyoruz, yerleştirip somunu da buraya takarak kelebek vasıtasıyla yerleşimini sağlıyoruz. Bu kanalların amacı aynı zamanda tüneyi istediğiniz yönde hareket ettirmenizi sağlamaktır. Ekstra ürünün haricinde alacağınız tünekleri de bu ağacın herhangi bir yerine takabilirsiniz. Şimdi sıra geldi ızgaramızın takılmasına. Izgarayı takmadan önce şu tırnakları gördüğünüz deliklere karşılık gelecek şekilde takıyoruz. Yine aynı şekilde karşı, karşılığında yerleştirdikten sonra sıra üst parçamıza geliyor. Üst parçamızda şöyle bir led ve dişi bir kablo ucu göreceksiniz. Ee, bunda da önemli olan şu iki dişi deliğin iki erkek deliğe karşılıklı gelmesidir. Normalde bu led üzerinde takılı gelmeyecek size. Bunun arkasında bir yapıştırma e, bantı var. Bantı çıkarıp kendiniz takacaksınız onu. Aynı şekilde dişi ve erkeği oturttuktan sonra, pardon, önce tırnakları, yan tırnakları oturtuyoruz. Ufak bir hareketle arkaya doğru kilitlenmesini sağlıyoruz. Sonra da erkek ve dişinin oturmasını sağlıyoruz. Malzememiz e, çok kaliteli bir I P C malzemedir. Mukavemeti yüksektir. Fiber alaşımlıdır.
Kırılma katsayısı oldukça yüksektir. Aynı zamanda yıkanabilir. Bulaşık makinesinde altmış dereceye kadar yıkayabilirsiniz. Hijyenik bir üründür. Ee, bit, pire, bakteri barındırmaz. Bu da sizi büyük bir külfetten kurtarır. Bu ürünü tasarlarken sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda e, hazırlamaya çalıştık. E, sıra tavamızı yerleştirmeye geldi. Tavamızın yeri zaten belli. Izgaranın altından ufak bir hamleyle tavayı arkaya doğru sıfırlayarak takıyoruz. Bir sonraki aşamamız, e, şurada size ufak bir bilgi vereyim. Görmüş olduğunuz delik aynı zamanda yuvalık giriş deliğidir. E, bu klipsi dilerseniz kullanırsınız, dilerseniz kullanmazsınız. E, sezon bitiminden sonra bu klipsle bu yuvalık deliğini kapatırsınız. Yuvalığı çıkarmak zorunda kalmazsınız. Aynı zamanda ürünün sol tarafında yuvalık için iki tane slot vardır. E, bu slotlara yuvalığınızın kancalarını rahatlıkla geçirebilirsiniz. Tünek deliği ve yuvalık deliği. Dediğim gibi yuvalık kullanmak isterseniz bunu ufak bir hareketle bunu kırabilirsiniz. Yuvalığınızın yerleşimini oraya yapabilirsiniz. Sıra geldi ön telimizin takılmasına. Ön telimizin delikleri zaten yerleri bellidir. Tırnakları vardır sağında ve solunda. Toplam dört tırnak. Yerine yerleştiriyorsunuz tırnakları. Aynı şekilde. Ön panelimiz P V C akriliktir. E, yem ve tüy dökülmesini engeller. Hobiciler, sizi de unutmadık. E, aynı zamanda evin içerisinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Hanımlarınız bu konuda çok şikayetçi olduğunu biliyoruz. Bunları göz önünde bulundurarak yaptık. Hem estetik olsun hem de yem kabukları sağa sola savrulmasın. Siz istediniz, biz yaptık. Ürünümüzü hafiften öne doğru alarak alt tırnak aşağıya gelecek şekilde yerleştirip ufak bir hareketle kanala geçilmesini sağlıyoruz. Evet, şu an kanala geçti. Evet. Kanala geçti şu an. Yemliğimiz. Yemliğimiz daha var. İkinci yemliğimiz. Suluğumuzu istediğiniz yere takabilirsiniz.
Aynı zamanda bu ürünümüzde bir adet de akıllı yemlik kapısı vardır. Dilerseniz akıllı yemlikte kullanabilirsiniz. Biz şu an takmadık. Ee, ürünün içerisinde şimdi sadece bu kablomuz kaldı. Kablomuzun yeri zaten burada belli. Karşısında bir yuvamız var. Yuvayı geçirerek karşıdan çıkmasını sağlıyoruz. Evet. Erkek adaptör ucunu takarak ürünün aydınlatılmasını bu şekilde sağlayabiliriz. Gayet şık, kullanışlı, ee, iyi bir malzeme, kaliteli bir malzeme, uzun ömürlü, dayanıklı. Şimdiden camiamıza hayırlı olmasını dileriz. Yeni ürünlerimiz de çok yakında yine karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz.